Hadi gel. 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 Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Hadi gezelim. Bak etrafa bak, kuşlar var. Oh gel. Yakala bir tanesini. Evet, HacıBabanınÇiftliği kanalımızdan hepinize hayırlı sabahlar, selamlar, sevgiler. HacıBabanınÇiftliği'nde değiliz. Şu anda Kemal Baba'nın çiftliğindeyiz. Kemal Baba kim derseniz ev sahibimiz. Şu anda evimizin bahçesindeyiz. Çok fazla süren yağışlar neticesiyle bahçemizde epey otlanma olmuş. Ya artık bellenmesi gerekiyor. Kemal abi bir kısmını bellenmişti bu yağışlar öncesinde. Ama araya yağmurlar girdi. Bir türlü hava fırsat vermedi. Ot olan yerler daha çok otlandı. Bellenen yerler yine hafiften otlanmaya başladı. Hafiften otlanan yerlerdeki otların kafasını kıracağız çapayla. Ya da sadece otların olduğu yerleri belleyeceğiz. Onun dışında bellenmeyen yerler ne, nereler varsa hepsini yavaş yavaş belleyeceğiz. Bugün hava güzel. Ramazan dolayısıyla kendimi çok fazla yormadan yavaş yavaş sallana sallana burayı bellemeye çalışacağım. Sabahtan bir kısım açık öğretim dersine çalıştım. Şimdi mola vermek için kendimi bahçeye attım. Bahçede biraz çalıştıktan sonra tekrar yine dersimin başına geçeceğim. Yakın bir zamanda açık öğretim sınavları var. Online olabilir yönünde ihtimaller yüksek. Online da olsa Birebir de olsa biz sınava hazırlanacağız. Sınavda bileğimizin hakkıyla, bildiğimizin kadarıyla sorularımızı çözüp inşallah bu sene sosyal medya yöneticiliği bölümünü bitirmiş olacağız. Sonrasında yine başka okullar okuyabilir miyim bilmiyorum. Okumak yönünde böyle bir şevke geldim, gaza geldim. Yine aynı şekilde okuyabilme imkanımız var ise okuyacağız, kendimizi geliştireceğiz. Bilgi sahibi olacağız. Etiketlerimizi yavaş yavaş çoğaltacağız. Evet, bizi ilk defa izleyenler varsa mutlak surette kanalımıza abone olsunlar. Beğenip paylaşmayı unutmasınlar. Evet, size iyi seyirler. Bana kolay gelsin. Evet, çalışan demir pas tutmaz. Biz de biraz çalışalım ki pas tutmayalım. Bellemeye devam edeceğim. Şurada güzel bir şey var. Bu goji berry. Bunu Çüngüş'ten bir hatıra olarak bahçemizde büyüteceğiz. Geliştireceğiz. Şu anda gelişimi gayet güzel. Bağın altında kaldığı için yazın çok fazla gelişemiyor ama şu anda bağ daha henüz yeşermedi. Bu biraz erken yeşeriyor. Biraz budanması lazım. Biraz bakılması lazım. Biz kendine gelsin, ağaç biraz toparlansın diye ellemedik. Şimdi evet, yani gelişmesi güzel. Gelişen dalların durumuna göre sonbaharda şekillendirmesini yapayım.
Evet, narlarımız hafiften filizlenmeye başlamış. İncirimiz yaprak açıyor. Şeftali çiçek açtı ve şu anda yaprak kısmına geçti. Armudumuz çiçeğini açtı, döktü. Bu armut buraya dikilenden beri hiç tutmuyor. Hiç armut tutmuyor. O yüzden Kemal abi aşı yaptırmış. Ama aşılar da tutmuş mu tutmamış mı tam olarak bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz ama sanki patlama var. Evet, yağışlardan dolayı burayı belleyememiştik. Şu anda etrafı ot sarmış. Maydanozlarımızın dışındaki burada ne kadar otlu alan varsa hepsini güzelce belleyeceğiz. Otlarından arındıracağız. Bu yazın su sıkıntısı olabilir. O yüzden biz burada kendimize ait bir şey yapmayacağız. Çünkü artık hafta sonlarının neredeyse tamamını Hacıbabanınçiftliği'nde geçireceğiz. Yani burada e, bağ bahçeyle uğraşacak hiçbir şekilde zamanımız olmayacak. Kemal abi kendisi için bir şeyler yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Sadece şurada maydanoz var. Maydanozu devam ettirmeye çalışırız. O da artık zayıflamış. E, belki söküp yeniden dikmeye Kemal abi karar verebilir. Bakalım. Durumları değerlendireceğiz. Ben çalışmaya devam ediyorum. Şimdilik buranın üstüne koyayım. Sonra şuradan bahçe dışına atacağım. Evet, topladığım taşları şuradan hemen duvarın arka tarafına atacağım. Zaten öbür tarafta e, arazide açık alanda taşlar var. Yani oradaki mevcut taşların içerisine bunu atmış olacağız. Yani başkasının arazisini kirletmemiş olacağız. Hemen karşıda meşhur Behzat'ımız var.
Evet, Behzat ve Muhammed şurada alt katta depoda ikamet ediyorlar. Behzat burada yatıyor. Muhammed yatmak için eve geliyor. Onun dışındaki zamanlarda burada ders çalışıyor. Ve Behzat'la vaktini geçiriyor. Behzat e, evden çıkarttık. Yani çok fazla aşırı şekilde tüy döküyor. Biz de çözemedik tüy dökmesinin sebebini. Mamasını değiştirdik. Ama buna rağmen tüy dökümü hiç değişmedi. Evet, Muhammed abisinin depoya girdiğini hissetti ve hemen kafasını dikti. Evet. Onun geldiğini hissediyor. Evet, şimdi oradan direktmen pencereden hop gitti. Evet, şuradaki klimamızın üstünde damacanalardan kuş yuvası vardı. Size birazdan onları da göstereceğim. Kuş yuvasının iki tanesine kumrular yuva yapmaya başlamışlar. Yani misafirlerimiz geliyorlar. Bu damacanadan kuş yapma videosunu ben ayrıyeten linkte de paylaşacağım. Size de tavsiye ederim. Hem balkonum temiz kalıyor, balkonuma pislememiş oluyorlar. Hem de kuşlara muhafazalı bir yuva oluşturmuş oluyorum. Kuşlar yavrularını çok güzel bir şekilde besleyip büyütüp yuvadan uçuruyorlar. Giderken de inşallah bize dua ediyorlardır. Rabbimin bizden razı olması yeterlidir. Bizim de amacımız odur.
Bakalım.
Evet, Behzat'a kuaförlük hizmetleri veriyor şu anda.
Hiç sevmiyor bunu da. Arka taraflarına gelince sevmiyor. Ben sadece böyle sevsem bir şey yapmıyor.
Yani kafasının üstünden hoşlanıyor da kuyruğuna tarafa gelince
Oturur musun? Otur. Üzerinde bir sürü tüy var. Çok da bir şey çıkmadı ya. Hı. Hı. Böyle hareket ederken yapıyor bunu. Hayır.
hem benimle oyna diyor hem benim temizle.
Bak kuyruğuna geldi nasıl wow yapıyor. Hayır.
Acıtıyor herhalde kuyruğuna gelince.
Kuyruğunu direkt elinle oynasan gene acıyor.
Kuyruğuna toplanıyor köşeler. Gel.
Uçuşuyorlar havada.
Tuvalete gidiyor.
Hı.
Açık, açık alanda tuvalet keyfi yap.
Oh, keyif et. Canlı yayında tuvalet.
Açık görünce hep yapıyor. Evde temizlerken de açınca yapıyordu.
Yani sana açıkça mesajı veriyor.
Hı.
Diye mıçarım senin yaptığın işe.
Devam ediyoruz. Böyle yapınca hoşlanmıyor, hoşlanmıyor. En son çıkıyor, zıplıyor, gidiyor. Hayır. Heh. Arkasında bekliyor gidiyorlar.
Ye biraz maydanoz ye.
Yiyor zaten, o seviyor, yiyor. Bak bak geldi gene yapışıyor tüyler üzerine. Böyle yapınca direkt oturuyor, geldim diyor. Bugün iki kere yaptım. O yüzden bugün az çıktı. Tarak böyle tamamen dolmuş.
Evet, Behzat ve Muhammed. Şimdi Muhammed içeri giriyor.
Ben buradan bırakmıyorum girmesini, oradan da
Kapıyı kapatacak, o içeri girmesin diye. Şimdi Behzat'ın yaptığına bakacağız. Evet, Muhammed'in oraya gittiğini gördü. Yani hissetti. Hemen hop çıktı. Evet, büyük oranda bahçenin bellemesini tamamladım. Şuralardaki ayaktaki otların hepsinin kafalarına vurdum. Şurayı komple belledik. Maydanozum, maydanozumuzun etrafını çevreledik. Şimdi buradan geri kalan kısmını belleyip otlardan tamamen arındıracağız. Aşırı yağışlar sonucu maydanozlarımız sarardı. Demir eksikliği oluştu. Onun için ne yapıyoruz? Hemen onu gösteriyorum. Şurada içinde bir takım alet edevatın bulunduğu bir kova var. Bunlar işte sapları kurumasın, Diye bu şekilde suyun içinde tutuyoruz. Aynı zamanda burada oluşan paslı suyu da ağaçlarımızın dibine döküyoruz. Yani bir, bir nevi demir ihtiyacını buradan karşılamış oluyoruz. Şimdi bunu, bunun içindeki suyu maydanozun üzerine dökeceğim. Bu su biraz önce durulanmıştı. Ben biraz daha karıştırdım. Her tarafa e, dağılsın diye demir mineralleri. Şimdi bu kovadaki suyu olduğu gibi maydanozun üzerine dökeceğim. Muşmula, Malta eriği, yeni dünya. Çok farklı şekillerde söylenebilmekte. Bu kışın çiçek açtı maalesef. Çiçekleri kışın karın altında kaldı ve yandı. Ama şu, şöyle bir şey var. Yani meyvesinden ziyade bu ağacın şekli benim hoşuma gitmiyor. Ağaç fazlasıyla uzadı. Boya gittiği için en ufak bir rüzgarda yatıyor. Ve sabitlemek için de bir kazık ile bağlanmış. Ama şu andaki bu ağacın şu şekli, şu görüntüsü bana, benim için pek parlak şeyler ifade etmiyor. He, şimdi ben olsaydım ne yapardım? Şuradan keserdim. Ya da daha aşağıdan, şuradan da olabilir. Şuradan olması biraz daha mantıklı olur. Çünkü alt tarafı gördüğünüz, gördüğünüz gibi artık kalınlaşmış, oturmuş. Odun yapısı. Şuradan kesersek acayip şekilde filizlenme yapar, dal yapar ve ağacımız tam asıl şekline oturmuş olur. Yani bu şekilde çok fazla bir yere varacağını hiç düşünmüyorum. Ama sonuçta e, takdir ev sahibine aittir. Ben sadece burada kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Şurada incir var. Hemen yanında böğürtlen var. Burada da şeftali var. Geçen sene bu şeftali neredeyse yıkıldı meyveden. Ben ne yaptım? Şu ağaçların üzerine gelen şu dalları komple aldım. Hem ağacın yükünü hafifletmiş oldum. Hem de ağaca belirli bir şekil kazandırmış oldum. Yani ağaç çok fazla e, sağa sola dağılmamış oldu. Geçen sene şu incir şeftaliyle yarışa girmişti. Yani güneşe daha çok erişebilme için ikisi yarış halindeydi. İncir neredeyse iki metre boy atmıştı. Uzadı gitti. Hiç dal mal bir şey yapmıyor. Sadece güneşe ulaşmak istiyor. Dolayısıyla incir incirin gidişatı iyi değildi. Yani bu gidişatın önüne geçebilmek için inciri şu şekilde kestik.
Dipten çatallasın diye şeftali bu şekilde budadık ve incirin yolu açılmış oldu. İncirin hemen arkasında böğürtlen var. O böğürtlen de iki üç yıllık, şeftalinin gölgesinde kaldığı için bir türlü gelişemiyordu. Yürüyor, yürümüyordu. Biraz yürüyordu fakat gölgede kaldığı için gelişmesini tamamlamıyordu. Dolayısıyla oturup kalıyordu, çöküp kalıyordu. Biz şeftaliyi bu şekilde budadığımız için bu ağaçların ikisine yol vermiş olduk. Şimdi ikisi birbirine çok yakın mı? Evet, yakın. Ama sonuçta böğürtleyen ne yapacak? Şuradaki tellere çıkacak. Tellerden yoluna devam edecek. Yani böğürtleğene yanındaki incirin herhangi bir zararı yok. Sadece eğer böğürtleyen zamanında gelişemezse, kendini tellere atamazsa bu sefer de incirin gölgesine kalmış olur. Şu otları komple buradan temizleyeceğim. Burası tertemiz olacak. Şurayı da biraz düzenleyeceğim. Maydanozlarımıza biraz da hayvan gübresi atacağım. Evet, hava güzel olduğu için kendimizi yormadan sakin sakin yavaş yavaş çalışıyoruz. Evet, burayı şimdi belleyeceğim. Ve artık işim bitecek burada. Evet, bahçemizin sadece şu kısmını ellemedik. Bunu da bir başka gün yapacağız. Burada zaten çok fazla bellenecek alan yok. Şurası komple nane. Şurada bir elma var. İki tane bağ var. Şurada güller var. Şurada sarmaşıklar. Epey büyümüş, coşmuş, canlanmış. Her geçen yıl biraz daha fazla canlanıyorlar. Birkaç yıl sonra bu trabzanı komple kapatırlar. Yani yakın bir zamanda zannedersem bu sene yukarıdaki tele de kendini atacaklar. Bahçemizin son hali bu.
Evet, bu kısmın bellemesini yapmamıştık. Vakit kalmamıştı. Şimdi yarım kalan işimizi tamamlayacağız ve artık bahçemizin belleme işi bitmiş olacak. Evet, operasyon tamamlandı. Bahçenin tamamını belledik. Otları ters yüz ettik. Biraz güneşlensin diye kafalarını kırdık, ufaladık. Bu otlar bizim için bir gübre. Yani bahçenizi çok fazla ot basınca çok fazla telaşlanmayın. Yani ne kadar çok ot olursa onları bellerseniz, toprağa karıştırsanız bu kadar çok sizin için gübre olur. Bunu unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk defa bizi izleyen varsa mutlak surette kanalımıza abone olsunlar ve bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmasınlar. Paylaşımlarımızı özellikle WhatsApp durumlarında link olarak paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşmamıza yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden her şey için teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.